Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Powertec ürünlerinin satışına devam ediyoruz. Bu videomuzda 1058 ile 1158 modelin nasıl kestiğine bakacağız. Hem sizlere fikir vermiş olacağız. 1058'in 1158'in nasıl kestiğini biz de merak ediyoruz. Şu ana kadar hiç kullanmadık. 1058 ve 1158'in karşılaştırmasını yapacağız. Bakalım hangisi daha iyi ya da eşit mi kesiyorlar? En çok merak edilen bu makine acaba nasıl kesiyor? Bunu bir test edelim. Hem siz görmüş olun hem biz görmüş olalım hem de fikir vermiş oluruz. Haydi hep beraber kesime geçelim. Evet arkadaşlar, önce 1058'de kesiyorum. 1058'de gördüğünüz gibi bu. Şimdi özellikle uyarmak istediğim şey, şöyle 1158 elimize alalım. Özellikle uyarmak istediğim şey şu alt bölgeler yukarıya doğru olanlar. Mesela benim bu bölgem şu yana doğru çıkıyor. Bunu tam tersi tarafına doğru almanız gerekiyor. Yani jiletle tıraş olurken bu tarafa doğru alınır ama makinede tam tersi tarafına almanız gerekiyor. Boyun altları da aynı şekilde yukarıya doğruyken evet jiletle yukarıya doğru alabilirsiniz. Ama makinede tam tersi tarafını aşağı doğru alırsanız kesimi daha sıfır, daha iyi yapacaktır. Aklınızda olsun. Şimdi 1158'in kesimine başladık. Şimdi dediğim gibi benim buralar bu tarafa çıktığı için tam tersi tarafına doğru alıyorum. Eğer buralar yukarıya doğru çıkarken ben de bunu böyle yukarıya doğru alırsam makine çok iyi almayacaktır. O yüzden tam tersi tarafını alırsam sıfırlamasını daha iyi yapacaktır.
Derdim mi oldu da ben de.
Bu makine ufak, biraz daha ele oturuyor. 1058 bir tık daha büyük. Hatta onların boyutunu ben size göstereceğim. İşte bu. Farkı var mı yok mu? Esat'cığım şöyle bir çekersen. Bir de bu taraftan.
Hayır, kapı var yani birader.
Bu şekilde daha net görmüş oldunuz. Bunların ben size boyutlarını da şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok ufak bir boy farkı var. Sadece şu bıçak bölümünden diyebiliriz. Tam şu şekilde getirdiğimizde şu kadarlık bir boy farkı var. Gayet kullanışlı, güzel, sıfırda iyi bir üründür. 1058'in sıfırını çok övmüştük. Ben bir de şöyle bir yakından kendime bakmak istiyorum. Evet, bu da gayet güzel. Demek ki bunun da sıfırını sizlere övebiliriz. Instagram satışlarımız devam ediyor. Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalından yorumlara pek bakamıyorum, kusura bakmayın. Instagram'dan DM yolundan herkese dönüş yapıyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.